Arkanda bağıran bunca kardeşim, aşkı sana sefaret. İşte hayat, işte cefa, bu alemde kral sefa. İşte hayat, işte cefa, bu alemde kral sefa. Duymuyor musun? Sen var olunca sarı kanarya. Senden başkasını sevemiyorum. Seni seviyorum. Anlıyor musun? Yağmur ne çamur gider, adamı gözünden siler. Bu alemde geçmeden gider. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Sakarya, ne paraya, ne de pula, hiç değilse asla. Ne paraya, bir işkence, bir işkence, bir
Yüklen!
Gündüz gece, gündüz gece, satır satır, satır satır, HCC, HCC, en büyük sen, en büyük sen, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Sensiz hayat bir işkence, dilimdesin gündüz gece, satır satır hece hece, en büyük Sensiz hayat bir işkence, dilimdesin gündüz gece, satır satır hece hece, en büyük Biz ne İzmir'e, ne de Rize'ye, ne Eskişehir'e, ne de Antep'e, bir ömür boyu bir aşk uğruna gidiyoruz Fenerbahçe'ye, ölüyoruz Fenerbahçe'ye. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek.
Boyun eğdim herkes sana, canımız feda uğruna. Sefalıyız, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Senin nerede, biz oradayız, biz reisin hastasıyız.
Alıştık biz olanlara, göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğip herkes sana, canımız feda uğruna.
Abi yalan olur bu akşam. Vallahi yalan olur.
Olanlara, göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğip herkes sana, canımız feda uğruna. Sefaliyiz, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Denizlerde biz oradayız, biz denizin hastasıyız. Sefaliyiz, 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 Sefaliyiz. Bunca kardeşim, aşık sana sefaleyiz. Arkada bağıran bunca kardeşim, aşık sana sefaleyiz. Değişmeyiz seni asla, ne paraya ne de pula, değişmeyiz seni asla. Burada dimdik ayakta, GFB burada dimdik ayakta, GFB burada dimdik ayakta. Çile çile, cefaysa cefa, abilerin abisi sefa.
Almak istiyoruz. Hepinizin fikri vardır, düşüncesi vardır. Soru cevap şeklinde gideceğiz. Doğaçlama şeklinde o anki laf lafı açar, konu konuyu getirir. Bizler de cevap veririz. Bu toplantının geçen seneden bir farkı aramızda Sefa abimiz var. Tabii kendisinin de söyleyecekleri birkaç kelime vardır bizlere. Ondan sonra soru cevaba geçebiliriz.
Ben güzel gibi konuşmam diksiyonum iyi değil biliyorsunuz onu da. Fazla konuşamam. Öncelikle Allah hepinizden razı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sizler de bizi parayı tercih edebilirdiniz. Bazı illeri kastediyorum. Satmadınız bizi. Hepinizden Allah razı olsun. Sonuçta bugünleri hep beraber açacağız inşallah. Sizlerin sayesinde varız. Cezaevi sürecinden beri çok uğraştınız, ettiniz, sağ olun. Emek sarf ettiniz. Hep ediyorsunuz zaten de. Yani şu manzara çok hoş bir manzara. Yani bitti diyenlere bence cevap. Zaten Allah'ın izniyle biz orada pankartlı diyor. Haklıyız, kazanacağız inşallah zaten de. Yani ne diyeyim sonuçta? Gözlerim dolu, fazla konuşamıyorum.
Çok sağ olun. Zaten dik duraları belimiz büküldü sayenizde. Gene hoş geldiniz, sağ olun. Millet uzak yerlerden de geldiniz. Allah razı olsun, zahmet ettiniz. Biz yakın yerden geldik de çok gene teşekkür ederim. Ben fazla artık soru cevaba geçelim bence. Ben çünkü konuşma düşürmeyecek gibi değil. O yazar da ben konuşamam fazla. Çok sağ olun gene, teşekkür ederim.
Şimdi programın akışını ben bilmediğim için yani sen...
Abi öncelikle hoş geldiniz. İzmir Uni Genç FB'den Magi.
Hayır, İzmirli bunu biz dümenden yalanlayabiliyorsunuz. İsparta öldürüyorsunuz, İzmir, İzmir yeter İzmir. Başka yerlere verin abi.
Büyük ihtimal herkes bu soruyu merak ediyor. Ben sorayım size. Alex de Souza'nın hepimiz jübilesini istiyoruz. Böyle bir girişiminiz falan filan olacak mı? Yoksa bir teklif falan sunuldu mu? Bir teklif falan sunuldu mu? Siz ne düşünüyorsunuz acaba?
Şimdi kardeşim zaten ne geldiyse Alex'in başından başımıza geldi. <laughs> Yani şimdi Alex valla sizde besteler yapıldı. İşte jübile yapılsın diye söylendi ama şimdi biz söylediğimiz için, biz ısrar ettiğimiz için Aziz Yıldırım sırf biz söylediğimizden dolayı yapacağı varsa da yapmıyor. Bir inatlaşma içerisinde olduğumuz malum. Tamam mı? Artık iş şahsi meseleye döndü. Bireysel meseleye döndüğünden dolayı hani bunu başka birileri söylemiş, teklif etmiş olsaydı belki yapabilirdi ama sırf bizler bu besteyi ısrar ettiğimiz için bize nispet yaparcasına kulak asmıyor. Yapacağı varsa da yapmıyor, dile getirmiyor, basında da söylemiyor. Artık biz de işi oluruna bıraktık. Artık bir sinir harbi içerisindeyiz, inatlaşma içerisindeyiz. Gidebildiği yere kadar gidecek. Bakacağız.
Teşekkür ederim.
Ya ben Manisa Kula'dan geliyorum. Hepiniz bilirsiniz ki Soner Murat Dişli'nin yeğenleriyim. Onlara sahip çıktığınız için hepinize teşekkür ederim ilk önce. Yani duygulanmamak elde değil. Yani <laughs> amcam gibi görmek, hani gözleri görmek. Ondan sonra
Vermedik mi? Fenerbahçe şampiyon.
Başı sağ olsun. Yani içimizden Fatiha okuyabiliriz. Anmış olduk burada. Herkes içinden Fatiha okuyabilir.
Abi o yüzden hepinize teşekkür ederim GFB ailesi olarak. Hepinize Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz kardeşim. Gururlandırdın gene bizi. Yandık biz burada ya. Artık buradan ağlaya ağlaya çıkacağız herhalde ya. Allah senden razı olsun.
Ya şunları çeksene.
Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Dolar dolar dolar! 15 sene oldu! İstifa ulan! Yalan yalan yalan! Dolar dolar dolar! 15 sene oldu! İstifa ulan! Dernek babanın çiftliği. Birlik ayakta! Yerde burada! Birlik ayakta! Yerde burada! Birlik ayakta!
Erçi.
Kral biziz bu En büyük Fener, her zaman her yerde en büyük Fener, her zaman her yerde en büyük Fener, her zaman her yerde.
Erçi.
İpe Galatasaray! İpe Galatasaray! İpe Galatasaray!
Bizi yakmayın lan.
Kardeşim, aşık sana sefa. Arkanda
Burada kardeşim, artık sana sefa değil. İşte hayat, işte cefa, bu alemde kral sefa. İşte bu alemde kral sefa. Bakarak, bakarak. Hayvanlar gibi.
Ne kupa büyüklük, ne şampiyonluk. Sevdamıza kimse engel olamaz.
Fenerbahçe!
Biraz senden başkasını sevemiyorum. Seni seviyorum, anlıyor musun? Seni seviyorum, duymuyor musun? Senin sevgindir aslan, sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Bu dünya hep yalan dolan, senin sevgindir aslan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Bu dünya hep yalan dolan, senin sevgindir aslan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Bu dünya hep yalan dolan, senin sevgindir aslan. Sonuna kadar biz.
Sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Fenerbahçe, sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Zıpla, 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 sağ, sola.